Hayırlı sabahlar. Son günlerde iktidarın gündeme taşıdığı yerli otomobil konuşuluyor, TOGG. Bununla ilgili farklı değerlendirmeler yapılıyor. Yerli otomobil olarak takdim edilen TOGG'un aslında bir İtalyan firmasıyla kurulan ortaklık ile ve İtalyan teknolojisiyle yapıldığı şeklinde değerlendirmeler var. Bunun yanında ilk başta ifade edilen teknik özelliklerin, ileri teknik özelliklerin son açıklanan şeklinde birçoğunun budandığı şeklinde görüşler de var. Bunların aslını esasını bilemiyoruz ki zaman içerisinde bu model ortaya çıkınca ve piyasaya sürülünce anlaşılacaktır herhalde. Bunlar işin bir miktar detay boyutları. Fiyatı da merak ediliyor. Bu da gene şu aşamada detay olarak değerlendirebileceğimiz bir husus. Ama işin esasına bakacak olursak, Türkiye'nin hali hazırda içinde bulunduğu durum, ekonominin durumu, gidişatı, hukuk ve demokrasi alanındaki vaziyetimiz karşısında, o genel tablo içerisinde bu TOGG hamlesi, yerli otomobil hamlesi neye tekabül ediyor? Eğer Türkiye demokrasi ve hukuk alanında parlak bir tablo yaşıyor olsaydı, bu yerli otomobil hamlesi de herkes tarafından çok coşkuyla karşılanabilirdi. Ama iktidarın ötekileştirici, muhalefeti terörize edici, kriminalize edici ve ülkeyi kutuplaştırıcı politika ve söylemlerinin hala devam ettiği bir ortamda büyük bir ekseriyet, toplumun büyük bir ekseriyeti bu hamleden duyulması gereken heyecanı duymuyor, duyamıyor. Ve şimdi genel ekonomik tablo içerisinde otomobil mevzundan başlayacak olursak, TOGG piyasaya çıktığı zaman bunu alabilecek güce sahip olan kimlerdir? Kaç kişi var? Şimdi iktidarın ekonomik politikaları özellikle son dönemde tek adam rejiminde daha da kötüleşen bir tabloyu netice verdi ve milyonlarca insan günlük geçimini nasıl sağlayabileceğini derdi içerisinde. Böyle bir durumdayken otomobil almayı aklından hayalinden bile geçiremez o durumda. Dolayısıyla bu durumdaki insanlara otomobil müjdesi hiçbir anlam ifade etmez. Aynen konut meselesinde olduğu gibi.
Şimdi o kadar fakirleştirildi ki insanlar, milyonlarca insan, artık ev sahibi olmak, araba sahibi olmak onlar için erişilmez bir hayal haline geldi. Ve dolayısıyla böyle bir hayal kırıklığı içerisinde ayakta kalma, hayatta kalma mücadelesi veriyor insanlar. En zorunlu ihtiyaçlarını dahi karşılamakta çok ciddi müşkilat çeken, faturaları ödemekte zorlanan, ödeyemeyen ve takibe düşen, bunun yanında mutfak masrafını karşılamakta, kira masrafını karşılamakta ciddi şekilde zorlanan insanlara böyle bir otomobil tırnak içinde müjdesiyle ulaşmaya çalışmak, onlara bu işte müjde gözünüz aydın diye mesaj vermek nasıl bir karşılık bulabilir ki? Evvela insanların karnı doyacak, işte başını sokacağı bir yer, bir ev olacak, insanca yaşayabileceği şartlara ulaşmış olacak, öyle bir hayat standardına sahip olacak. Ondan sonra otomobil ihtiyacı da gündeme gelecek. Tabii ki bugün için evde bir ihtiyaç, otomobil de bir ihtiyaç ama ihtiyaçlar sıralamasında diğer günlük hayatı devam ettirme noktasındaki ihtiyaçlar çok daha öncelik kazandığı için bunlara maalesef sıra gelmiyor. Dolayısıyla yerli otomobil müjdesinin de tırnak içinde yine söylüyoruz, bu durumdaki insanlar için fazla bir anlam ifade etmediği çok aşikar. Bunun yanında TOGG açıklandı, işte duyurusu yapıldı vesaire, tanıtımı yapıldı. Cumhurbaşkanı o örnek, ilk örnek modelle bindi, sürdü vesaire filan, basın toplantısı ve iddialı laflar, iddialı sunumlar. Ama öbür tarafta Türkiye'nin temel, diğer alanlardaki temel problemleri de büyüyerek, katmerlenerek devam ediyor. Ve Türkiye hukuk alanındaki olumsuz gelişmelerin sancılarını yaşamaya, çekmeye devam ediyor. 15-20 Temmuz sürecinin meydana getirdiği mağduriyetler devam ediyor ve son operasyonlarla bu mağduriyetlere yenileri ekleniyor. Bu kadar insanın ahının yükselmeye devam ettiği bir ortamda yerli otomobil propagandasıyla gündemi saptırma gayretleri Ne kadar başarılı olabilir ki? Bunun yanında demokrasinin durumu da malum. Demokrasimizin ne kadar gerilere gittiği en son Avrupa Birliği'nin bu sene için hazırlamış olduğu Türkiye raporunda da yüzümüze vuruldu. Buna iktidar kendine göre sert tepkiler verdi, açıklamalar yaptı falan ama görünen köy kılavuz istemiyor. Yani bunu herkes görüyor, yaşıyor ve Türkiye'nin demokrasiden ve hukuktan ne kadar uzaklaştığı gelinen tabloyla ortada. Meclisin tamamen devre dışı kaldığı, iktidarın da artık iktidarın arkasındaki halk desteğinin de ciddi anlamda eridiği bir süreçte iktidar grubunun da meclisteki çözülmeye başladığı ki Fakıbaba istifası bunun ilk öncü sinyaliydi. Bunun arkasından yeni istifaların da geleceğinin beklendiği bir ortamda ki iktidar partisi bunları baskıyla, değişik markajlarla önleme çabası içerisinde bakalım hangisi ağır basacak? Bunu önümüzdeki süreçte göreceğiz. Ama zorla tutulmaya, baskıyla tutulmaya çalışan milletvekillerinin orada tutulsalar bile artık hayır etmeyeceği de görülmeli. Dolayısıyla işte TOGG ile ne kadar ileri bir ülke haline geldiğimiz mesajını vermeye çalışsa da ve Türkiye Yüzyılı diye parlak söylemlerle kendisini tekrar halka benimsetmeye çalışsa da böyle iddialı bir takım nutuklarla, söylemlerle, mesajlarla diğer alanlardaki gerilemeleri, olumsuzlukları örtmeye çalışsa da bunların artık çok fazla bir netice vermesinin mümkün olmadığı noktadayız. Çünkü bu tabloyu gören, yaşayan, sıkıntısını çeken halk, olup bitenlerin farkına varan yine bu halk ve özellikle ekonominin geldiği noktada böyle bir daha önce benzerini çok fazla görmediği bir geçim sıkıntısı içerisinde kıvranan yine bu halk. Dolayısıyla böyle bir tabloda ki anketlerde zaten büyük bir ekseriyet itibarıyla onu gösteriyor. İktidarın bu iyice hızlanan gerileyişini, erimesini bu tarz medyatik çıkışlarla, propagandalarla durdurabilmesi ve geriye çevirebilmesi çok mümkün gözükmüyor. Ve TOGG gündemi ve onun üzerinden seslendirilen söylemler çok fazla bir tesir meydana getirecek gibi görünmüyor.
Evet, TOGG gelecek, dertler bitecek gibi bir algı karşılık bulması mümkün olmayan bir gayreti ifade ediyor ve Türkiye artık bu tarz şeylere çok temkinli ve dikkatli yaklaşma noktasına gelmiş durumda ve bu tarz göz boyama operasyonlarıyla, propagandalarla ve algı operasyonlarıyla tercihini değiştirme noktasına gitmesi artık zorlaşan bir konumda. Onun için bunlarla çok fazla oyalanmamak gerekiyor. Türkiye kendi istikametinde gelinen noktada parlamenter sisteme dönüş gündeminin peşini bırakmamalı. Tek adam rejiminden kurtulma noktasındaki çabalarını yoğunlaştırmalı ve bu olumsuzlukların ancak demokrasi ve hukuka dönüşle giderilebileceği noktasındaki kararlılığını daha da güçlendirerek yoluna devam etmeli. Esas mesele budur ve bu noktada altılı masaya da ve demokrasiden yana olan bütün toplum kesimlerine de çok önemli görev ve sorumluluklar düşüyor. Asla gevşemeden, asla işin peşini bırakmadan ve yılgınlığa düşmeden artan bir kararlılıkla mücadeleye devam etmek hepimizin ortak sorumluluğumuzdur. Bu düşüncelerimizi bir kez daha ifade ederek yayınımızı tamamlayalım. Sonraki yayında buluşmak dileğiyle.